Arkadaşlar, ben Instagram sayfasından Bebek Çeyizi'nin editörü diyeyim. Adım Sıdıka. İstek üzerine ben YouTube sayfasını açtım. Ve bir istek üzerine size kadife ceket anlatacağım. Tunus tığ ile yapılan. Şöyle ben hazırlık yaptım, ipimi açtım şöyle kolay olsun diye. İplerim Pukka Lindo Baby ve yaka ve kenar çevirmelerim için de Pukka Tuffy'yi kullanıyorum. Instagram adresinden alıp alabilirsiniz. Altına ben linkini de korum aldığım sayfanın. Daha kolay ulaşabilirsiniz. Şöyle başlayayım. Yakadan başlanan bir ceket. Tunus tığ ile. Tığımı da göstereyim ben size. 4,5 numara tığ ile yapıyorum. Ama eliniz çok sıkı ise 5 numara kullanabilirsiniz. Benim elim gevşek olduğu için 4,5 kullanıyorum. Şu şekil başlıyorum. 41 tane zincir çektim. Hazırladım ben size daha önceden. Videomu çok uzun tutmamak için. 41 zinciri çektikten sonra şu şekil tığımın üzerine topluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 17, 18, 19, 20. Şu şekilde tığımın üzerine teker teker topluyorum. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 ve 41 tane şu şekil teker teker tığımın üzerine topladım. Bu şeyde arttırma yok. Sadece 41 zincirin üzerine 41 tane ilmeğimi topladım ve teker teker ikişer ikişer diyeyim anlamanız için çıkıyorum geriye. 2, şöyle 2 gördüğünüz gibi 2, 2, sıra başına kadar bu şekilde geri geliyorum. Burada herhangi bir arttırma, eksiltme yapmadık. Şimdi yakadan başlama olduğu için arttırma yerlerini koyacağım. Göstereceğim size.
İnşallah anlaşılır oluyordur. Takıldığınız bir yer olursa yazabilirsiniz, yorum yapıp dönüş yapmaya çalışacağım. Bu yaptığım ceket 1-1,5 yaş için 3 ip yeterli oluyor. Yaka ve kenar patları için de 2 tane Pukka Tuffy yeterli oluyor. Geldim sıra başına. Şimdi burada size arttırma yerlerini göstereceğim. 7 tane öne, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu şekil önümü yaptım ve arttırma yerini gösteriyorum. Böyle araya giriyorum. Şu şekil alıyordum ya, bu şekil almayıp da şu şekil şuradaki araya giriyorum. 1, bir tane böyle, bir tane de onun arasına. Şurada 3 tane, yani arttırma yapmış oldum. Şunları arttırdım. Şimdi kol için 4 tane. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir arttırma. Araya giriyorum bakın yine tekrardan. Üste tekrar araya. Şimdi arka için 15 ilmek topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tekrardan bir arttırma yapıyorum araya girerekten. Üste ve tekrar bir ara. Kol için 4, 1, 2, 3, 4. Tekrardan arttırma. Evet, şöyle oldu yine arttırmamız. Şimdi ön için 7 tane ilmek topluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bu şekil teker teker yine 2 2 sıra başına kadar geleceğim. Yine ikinci bir sırada da arttırmayı size gösterdikten sonra ben videoyu keseceğim. Parça parça halinde yükleyip hem sıkılmadan izleyin diye hem de daha kolay anlayın diye parça parça halinde size yardımcı olmaya çalışacağım. Yine bir şey yapmıyorum. Sıra başına kadar 2 2 çıkıyorum. Şu arttırma yerlerimde de bir şey yapmıyorum. Onlarda da aynı şekilde 2 2 çıkıyorum. Ekstra bir şey yaptığım yok. Şimdi size ikinci sıramı da arttırıp göstereceğim.
Ondan sonra 14 sıra arttırma yapıp tekrardan size bir video açacağım. Uzun olmaması için, sıkılmamanız için o şekil yapmayı düşünüyorum. Evet, sıra başına kadar geldim. Tekrar ikinci bir arttırmamı göstereyim size. Şimdi yine 7 idi önümüz. Bir arttırdığımız için 8 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu arttırdığımız ilmek bakın arada gözüküyor. Bunu da işliyorum. Bunun yanından arttırıyorum. Şu ortadaki ilmeklerimiz sabit kalıyor. Buradan 1, 2, 3. Yine ilk ikinci arttırmamı yaptım. Şimdi kolumuz 4'tü, 6 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi tekrardan bir arttırma. Sağdan ve soldan arttırma yaptım. Şimdi arkayı yapıyorum. 17 ilmek oldu arkamızda. 2. Arttırma yerine kadar hızlı hızlı gidiyorum. Size tekrardan arttırma yerini göstereceğim. Umarım açıklamalı bir şekilde yardımcı oluyorumdur size. Evet, geldim. Bakın yine arttırma yerine geldim. Alamadım. Yine tekrardan sağdan, orta, soldan girdim. Tekrar kolu yapıyorum. İkinci kolumuz. Tekrar arttırma yerine geldim. Tekrar arttırma yapıyorum. Önü, son, ön kısmı da yapıp tekrar sıra başına kadar 2 2 çıkacağım. Ekstra bir şey yaptığımız yine yok. Gördüğünüz gibi 2 2 geri dönüyorum. Bu tek tığla Tunus tığı, Afgan tığı diyorlar. Benim çok kolayıma geliyor. Bu çift milden daha kolay geliyor bana. Ama tabii o bir örgülerimizi de yapıyoruz. Bu aynı zamanda siparişimdi benim. Hem size anlatıyorum hem siparişimi yetiştirmeye çalışıyorum. Bir yaş bebek için 3 tane kadife ip ve 2 tane tufi kürk iplerden yeterli oluyor. Yine ben ayrıntılı bir şekilde altına yazacağım size görmeniz için, daha iyi anlamanız için. İpleri aldığım sayfayı da etiketlerim oraya. Görürsünüz. Evet, sıra başına kadar geliyorum.
Size şimdi koyup göstereceğim masanın üzerinde. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İstek üzerine açtığım bir sayfa. Siparişlerden fırsatım yok ama sizi kırmamak için tekrardan açtım. Şu şekilde göstereyim. Masamın üzerine koyayım. Evet, gördüğünüz gibi oluştu. Yakadan başladım. Ön, kol, arka, kol, ön. Şuradan arttırma yerleri belli oldu bakın. Şu orta ilmeğimiz sabit. Biz burayı 14 ilmek. Şu en başı saymayın. Çünkü en başta arttırma yapmadık. Şurada ve şurada 2 ilmek arttırma yerimiz. Burası 14 ilmek arttırma yapana kadar işlemeye bu şekilde devam edeceğiz. Ekstradan bir şey yok. Burası 14 ilmek olduktan sonra arttırmamız. Size tekrardan video açıp göstereceğim.